Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 12 Ocak 2026 Pazartesi, Bursa at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Bilimsel bir dayanağı olmadığına inandığımız için, tay yarışlarında orijin ve pedigri bilgileri üzerinden, tayların hangi pist ve mesafede başarılı koşabileceğine yönelik tahmin ve yorum yapmadığımızı belirtmekte fayda görüyoruz. İkinci koşu, son aylarda yakaladığı formu ile kum pistte gerçekleştirdiği istikrarlı performansı, 2 numaralı Bolkaderi koşunun favorisi yapıyor. Kısa mesafelerde start aldığı son yarışları başarılı, 10 numaralı Gümbürhan ile ağır kilosundan olumsuz etkilenmezse iyi durumdaki 1 numaralı Hızlı Eren favoriye rakip olabilirler. Üçüncü koşu, henüz kazanmayı becerememiş pek de istikrarlı olmayan 3 yaşlı dişi İngiliz taylarının kısa mesafede mücadele edecekleri koşuda performansları rakiplerine oranla daha derli toplu görünen 3 numaralı Canfeda Güçlü Bey, 7 numaralı Finally İdil ve 6 numaralı Erik Dalı'nı birlikte değerlendirmekte fayda olduğu görüşündeyim. Dördüncü koşu, kum pistte start aldığı yarışlarında gruba oranla daha istikrarlı görünen bir performans grafiğine sahip olan 8 numaralı The Eagle koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Bursa kumunda start aldığı son yarışını kazanmayı başaran 1 numaralı Koçarslan favorinin istikrar sorunu yaşaması durumunda devreye girebilir. Beşinci koşu, son yarışlarında kazanmayı becerememiş olsa da grup için iyi performanslar gerçekleştirmiş olan 2 numaralı Bonturan ilk şansı verdiğim safkan. Uzun aranın ardından İzmir kumunda iki koşu gören 6 numaralı Black Galaxy ile kısa mesafelerde başarılı koşan 1 numaralı Ellen Wolf diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. 6. koşu, son aylarda kum pistte farklı şehirlerde kısa mesafelerde start aldığı yarışlarında istikrarlı ve başarılı koşan formda 3 numaralı Hızlı Veysel'in uygun rakipler yanında kazanmasını bekliyorum. 7. koşu. Aynı pist ve mesafede start aldığı son yarışında 3. olurken grubun en iyi performansını gerçekleştiren 1 numaralı Kinova Girl'ün bir adım öne çıktığı koşuda İstanbul kumunda favori olarak start aldığı son yarışında canı adeta koşmak istemeyince binicisinin sıkıştırmadığı fakat son çalışmasında formda olduğu görüntüsünü veren 5 numaralı Heaven Knight ile uzunca bir ara vermiş olmasına rağmen yeterli hazırlıklara sahip eküri destekli 10 numaralı Rainy de meydandan çıkma mücadelesine katılabilirler.
Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak 2, 10, 1. İkinci ayak 3, 7, 6. Üçüncü ayak 8, 1. Dördüncü ayak 2, 6, 1. Beşinci ayak 3. Altıncı ayak 1, 5, 10 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.